Ayça Hanım.
Merhaba. Listemi çek ediyorum. Çünkü bugün özel bir gün. Bugün bizim ilk yolculuğumuz. Evet, ilk yolculuğumuza çıkıyoruz. Kan ter içinde kaldım. Vallahi daha gezmeden yoruldum ben. Hele şu yatağı yapmak o kadar zor ki. Öyle küçük gözüküyor ama. En iyisi lastikli çarşaf. Onu da yapacağım inşallah. Çarşaf alacağım. İşte böyle küçük küçük eksikleri göreceğiz. Şoför biraz sızlanıyor duyduğunuz üzere. Şoförü göstermemi istiyor musunuz? Şoför bey. Ve VIP yolcularımız var biliyorsunuz. Onlar da şurada oturmakta. Henüz kemeri bağlanmadı. Birazdan kemerini bağlayacağız. Ve içeceğini de almış gördüğünüz üzere. Ben de burada muavin olarak görevimi yapacağım. Geldi top kekler. Merhaba. Oğulcan Bey, gezelim mi festivali?
Ayça Hanım, anlatınız biraz buraları.
Çok güzel ya. Buralar eskiden Oğulcan dutluktu derler ya, böğürtlenlikmiş buralar. Hiçbir şey gözükmüyormuş. Burayı çok güzel bir 1970'lerde kamp alanı haline getirmişler. Burası da yani ileride de akşam göreceğiz, orada konser olacak.
1970'lerde karavan kampı yani.
Tamam, karavan kampı haline getirmişler. Ne bozuyorsun beni? Evet Novacığım, sinirlenme. Sakin ol kızım. Sakin ol. İşin garip yanı burada bir sahil var. Orası Türkiye'nin ilk paralı plajıymış. Hatta Zeki Müren falan orada denize girermiş. El yapımıymış. Bak.
Oo.
Şahane ya.
Karavandaki ilk yemeğimizin menüsü nedir acaba?
Ya rezillik ya. Öyle desen de menü yok ki ya. Menü niye? <laughs> Ya yok, yoldan bulduğumuz tava yoğurdu, bir de evden getirdiğim semizotu.
Bu.
Evet ama yine anne sütü.
Ne yapıyor?
Vazgeçilmezimiz.
Novita da takılıyor arkada. Hadi afiyet olsun.
Sonra. Ama böyle sofra olmaz.
Akşam da göreceğiz.
Ne yapıyorsunuz bakalım Ayça?
Ne yapayım? Salatamızı yaptım. İmkanlar dahilinde. Çünkü insan gördükçe anlıyor, deneyimledikçe anlıyor eksiklerini. Benim de şöyle eksiklerim varmış. Böyle ufak tefek işte limon sıkacağıdır, işte tencerede tavadır. <laughs> Küçük küçük şeyler var. Şu anda Oğulcan istedi diye ona hamburger yapıyorum. Ev yapımı. Yanına salata, yanına da fırında patates kızartıyorum. Fırında demin ilk defa çalıştırdığımız için fırından bir kokular gelsen yanıyoruz sandım. Duman çıkıyor. Hani öyle plastik kokusu olur ya. Evet Novacığım, Nova da korktu. Çocuğum dedim zehirlenecek mi, ne olacak burada? Neyse Allah'tan şu anda bir sıkıntı yok. Çünkü fırın öyle bir fırın ki bu karavanların fırını ya da bizimki öyle bilmiyorum. Hani evde üzerinde şeritler olur da onlar ısınır, kırmızı renk olur ya. Bunda öyle bir şey yok. Bunun alevleri var içinde. Ya da şu an gerçekten yanıyoruz. <laughs> Ama gerçekten böyle hani katalitik ya. Ya katalitikten yapmışlar. Yumurtanızı nasıl alırsınız beyefendi?
Omlet çek.
Bir de bak işte tarif veriyor ya. Ne yaparsam öyle yiyeceğim. Ah.
Neredeyiz?
Ya cennetten bir parça daha. Sapanca Gölü.
Ayça Hanım.
Buyurun.
Neredesiniz?
Neredeyiz kızım söyle. Söyle. Şu anda Sapanca Kırkpınar'da Karavan Festivali'ndeyiz. Burada 2 gece kaldık. Yeter. Başka yerlerde de ayıp olmasın. Kardeşlerde de kalalım diye. Burada 2 gece kaldık. Güzelmiş. Ben Sapanca Gölü'nü çok böyle geçerken görüyordum. Yakından görmek güzeldi. Temiz, tertemiz. Çok güzel. Ama bir şey oldu mesela. Onu size göstermek isterim. Bir görüntü gördük. Değişmiyor bizim insanımız. Burada eşek kadar, bakın gerçekten bir eşek büyüklüğünde bir tabela var. Ve ülkemizin çoğu yerinde var. Biz o tabelanın yanında durduk. Daha tabelayı okumadık. Yani tabelanın yarısında gördüğümüzü size de gösterelim. Gösterelim mi?
Gösterelim.
Gösterelim. Gördünüz mü? İnanılmaz. Nasıl oluyor ya? Ya baya hani okuma yazma bilmiyor desem o da değil. Şu anda haliye bak.
Hali sosyalleşiyor.
Ayça Hanım, kampımızın son günü.
Efendim? Öyle şeyler söylemiyoruz.
Neler yaptınız bakalım?
Bu kadar domates, peynir, kalanları dilimledim. Ne yapayım? Son gününde bir daha sana kahvaltı mı yapacağım?
Ha.
Desem de inanma. Yok bir pizza yapacağım ama ev usulü. Kadınlar bunu bilir. Evde ne kaldıysa onlardan pizza yaptım. Bakınız. Ama şu kısmı yandı. Çünkü benim suçum değil, fırınımızın dibine kadar sokmuşum. Ama benim suçum oluyor tabii dibine kadar sokma. <laughs> Ama güzel bence yani. Çok pişmiş sevenlere özel. Ay!
O zaman afiyet olsun.
Çay koyuyor musun?
Koy.
Koyayım mı harbiden? Herkes karavanda uyuyor. Sabah çok erken saat. 6 galiba. <laughs> Bakmadım tamam mı? Çok iyi değil mi ya? Kuş cıvıltıları demek isterdim ama hepsi kurbağa bıraklımız.
Ayça Hanım, ne yapıyorsunuz?
Ben ne yapıyorum? Kahvaltı hazırlıyorum şu anda. Umarım bu acı biberleri de sana kakalıyorumdur diye düşünüyorum. İyi iyi.
Pişt. Ali?
Nani wale puana hulu i ka ʻiuʻiu.
Minik fare?
Minik fare mi? <laughs> Ben biraz sıçan oluyorum. <laughs> Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz bugün?
Bugün kendime çay demledim. Sana demlememişim gibi davranıyorum ama ikimize de demledim. Çay içiyorum karavanda. Çok güzel bir şeymiş ya bu karavan meselesi. Çok hoşuma gitti. Evimizi gerçekten sırtımızda taşıyoruz. Bazı şeyleri taşıyamıyoruz tabii ama o da bana ferahlık veriyor taşıyamamak. İnsan böyle şey oluyor. Hani otel motel tabii ki seviyorsun, konfor falan filan ama bu da başka bir çeşit konfor. Kendi temiz çarşafın, temiz mutfağın, temiz yemeklerin. Ben dışarıda pek yemek yiyemiyorum. Yiyorum da işte. Zorlanıyorum. En azından bildiğin ortam, kendi mutfağım, kendi çayım demleniyor işte. Şimdi biz biliyorsunuz Kırkpınar Sapanca'daydık. Festivaldeydik. Oradan çıktık, eve geldik. Dedi ki Oğulcan, hadi karıcığım seni bir yere daha götüreyim dedi. Evimize çok uzak bir yer değil burası ama niye daha önce gelmedik dedik. Göster bakalım.
Nasıl? Güzelmiş değil mi? Kim inanır buranın İstanbul olduğuna? Vallahi yerini tam söylemek bile istemiyorum. Her an böyle müteahhitler kokusunu alır diye korkuyorum. Zaten hani müteahhitler kokusunu alsa ne olacak? Bugün 2+1 bir evi gördüm. 7 milyon lira istiyorlar. Sen milyar, sen milyar. O ne öyle ya? Delirmişler. Buralara girmiyorum. Girmiyorum. Bak işte ev bu. Ev bu. Her yerde evim var. Her yerde yazlığım var. <laughs> İstediğim zaman Etiler'deyim. Ki benim park edecek yer bulamam muhtemelen ama. İstediğim zaman Adana'dayım. Kebap yiyorum. İstediğim zaman Van'da otlu peynir. İstediğim zaman da Karadeniz'de muhlama yiyorum. Dikkat edersen sürekli yiyorum ama. <laughs> Sonuçta güzel, memleketimin yemekleri güzel. Ben ne yapabilirim? Çay olmuş 75 TL. Çayı küçük şatlı bardakta içiyoruz. <laughs> Bu eskiden böyle yapar mıydım ben Oğulcan? Kupada içiyorduk biz bu çayı. Bunu bile bölüyorum ben. Dörde bölüyorum. <laughs> Tövbe estağfurullah. Zemzem suyu gibi küçük küçük içiyorum yani. Kimseyi de çağıramıyoruz gerçekten. Şu güzel. Güzel bir şey bu. Kimseyi çağıramamak. Çünkü kalacak yer yok. Arkada 2 kişilik yatak var. Bu masa yatak oluyor. Onun dışında yok yer. Yerde mi yatacak? Yerde de zaten hali var. Mümkün değil yani. O yüzden çok hoşuma gidiyor kimseyi çağıramamak. Hani bize gelin diyemiyorum. Beraber gezelim diyemiyorum. Ancak onlar da bir karavan alacaklar ya da kiralayacaklar. Bir koltukta 3 karpuzsunuz ya şu an. Oğulcan Bey ne düşünüyorsunuz?
Kızım çok erken araba kullanmak istedi.
Siz de bir baba olarak izin verdiniz mi?
Eğer araba almak istemiyorsa evet, izin veriyorum.
Peki bu ne yapıyor burada?
Bu da kıskandı.
<laughs> Hepiniz bir koltuğa sığabildiniz. Tebrik ediyorum. Ben olsam mesela sadece ben sığabilirim. Sinirli bir de şoför sinirli.
Evet, trafikte gelemiyor.
Trafiğe bakalım. Trafik gerçekten trafik var. Beklemedim. <laughs> Herkes bekliyor trafikte, haklı. Bu kadar uzun zaman beklenmez. Şu anda Ada Kamping'e geldik. Gelir gelmez ben Nova'ya tavuk suyu çorba hazırlamaya başladım. Çünkü analık bunu gerektirir. Bir de şartlar ne olursa olsun böyle pazarda çok güzel bir şey var. Şimdi bilmiyorum fiyatlar çok pahalandı ama böyle yine ucuz bir şey yani bu. 10-15 lira civarıydı en son. Şimdi olsun olsun 150-200 civarında olur bu enflasyonla. Şöyle göstereyim. Şöyle bir alet. Burada da Nova'nın çorbası var.
Mangal yakmadık. Çünkü Oğulcanlar çok anlamıyor mangal yakmaktan. Bir küçük üzülüyor insan. Bir böyle hani var ya bazı adamlar bir dakika bir dakika mangal benden sorulur diyorlar. İşte o adamla hiç tanışmadım ben. Şimdi bunları yapıyorum. Hava sanırım işte 250-300 derece şu anda. Aynı zamanda buradan da ısı geliyor. Ay çok güzel. Nova'nın yerinde olmak isterdim. Nedir onlar?
Bu güle güle çiçeği.
Gerçekten mi?
Kampingden biz böyle uğurluyoruz misafirlerimizi bir daha gelsinler diye.
Ya ne tatlısınız ya. Ben şu an gitmiyorum, ne gelmesi.
Tamam, kalabilirsin. Kalabilirsiniz yani.
Ya çok teşekkürler. Novacığım görüyor musun?
Gördün mü? Bu sizin çiçeğiniz.
Hemencecik suya koyalım mı Novacığım? Çok <laughs> çok teşekkür ederiz.
Evet. Evet. Bir şey değil. Güle güle gidin. Tekrar gelin, bekliyoruz ama.
İnşallah.
Tamam mı? Hadi.
Na ka pue o kai ke aloha, nenea kai o Maui. Na ka pue o kai ke aloha, nenea kai o Maui.